Kritik altyapılarımızın siber güvenliğinin yedi yirmi dört korunması gerekiyor. Bunu yabancı yazılımlara emanet edecek de değiliz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tamamen yerli ve milli imkanlarla siber saldırılara karşı mücadele ediyor. Bakan Adil Karaismailoğlu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu bünyesindeki uygulamalarla siber güvenlikte ciddi önlemler aldıklarını ve yaklaşık beş yılda beş yüz iki bin üç yüz seksen altı siber saldırının engellendiğini açıkladı.
Türkiye'yi hedef alan yüz binlerce saldırıyı engelledik.
Karaismailoğlu yaptığı yazılı açıklamada iki bin on üç yılından bu yana Türkiye'de bin dokuz yüzün üzerinde kurumsal siber olaylara müdahale ekibinin kurulduğunu belirtti. Ayrıca Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi ile ekipler arasında alarm, uyarı ve güvenlik bildirimlerini paylaşmak amacıyla SOME İletişim Platformu geliştirildi dedi. Alınan önlemler ve geliştirilen yerli ve milli uygulamalarla bir Ekim itibarıyla bu yıl altmış bin yedi yüz doksan beş siber saldırının engellendiğine dikkat çeken Karaismailoğlu, iki bin on yedi ile bir Ekim iki bin yirmi bir döneminde engellenen siber saldırının ise beş yüz iki bin üç yüz seksen altıya ulaştığını bildirdi. Saldırıların operatörler tarafından dağıtık servis dışı bırakma, oltalama ve spam olarak gerçekleştiğini vurgulayan Karaismailoğlu, ulusal siber güvenliğin sağlanmasının herkesin öncelikli gündemi olduğunu belirtti. Siber güvenlikte ciddi önlemler aldıklarını söyleyen bakan, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu bünyesinde kurulum çalışması tamamlanan Siber Güvenlik Operasyon Merkezi ile U S O M ve operatörler arasında iş ve işlemlerin yedi yirmi dört kesintisiz olarak izlenebilmesi ve gerekmesi halinde aksiyonların zaman kaybetmeksizin alınmasına imkan sağlandığı ifadelerini kullandı. Tamamen kurumsal iç kaynaklarla geliştirilen Avcı, Azat ve Kasırga projelerinin ulusal siber güvenliğe önemli katkılar sağladığının altını çizen Karaismailoğlu, pandemi sürecinde yerli ve milli uygulamalarımızda yapay zeka teknolojileri kullanılarak yedi yüz elli adet sahte konferans uygulaması ve uzaktan yönetim servislerinde otuz bir bin yüz otuz iki adet zafiyet tespit edildi. Covid on dokuzla alakalı yüz otuz üç adet zararlı yazılım incelemesi ve altı yüz on iki adet zararlı yazılım bilgisi SOME'lerle paylaşıldı. Covid on dokuzla alakalı iki bin üç yüz doksan iki adet zararlı dropper ve komuta kontrol merkezi engellendi. Kasırga ile entegre olarak çalışan Atmaca projesiyle toplamda on altı milyon adet I P adresinin her biri için düzenli olarak yapılan kontrollerle iki yüzden fazla zafiyete ait risk proaktif engellendi. Verilerin uzman analistler tarafından daha verimli bir şekilde yönetilmesi ve tespit edilen siber güvenlik eksikliklerine ilişkin bilgilerin ilgili taraflara daha hızlı ulaştırılması için yerli ve milli kule yazılımı da geliştirildi dedi.
Siber güvenlik alanında yerli ve milli yazılımların gelişmesi bizim için vazgeçilmezdir.